Buca Belediyesi olarak kentimizin sahip olduğu kültürel mirası yaşatmak ve geleceğe aktarmak amacıyla hayata geçirdiğimiz Kent Belleği sergimizde bugünkü misafirlerimiz belediyemize bağlı Özel Gereksinimli Bireyler Danışma ve Koordinasyon Merkezi'nde ritim dersleri alan kursiyerlerimiz. Bugün onlarla birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduk. Buca Belediyesi olarak engelsiz bir kente doğru hayata geçirdiğimiz çalışmalarda özel gereksinimli bireyler ile birlikte var olmayı seçiyoruz. Bu sebeple kursiyerlerimizin sergimizi ziyaretleri bizler için çok değerli. Bugün birlikte güzel bir deneyim yaşadık. Ziyaretçilerimiz Buca'nın tarihine, somut ve somut olmayan kültürel mirasına ait anlatılar, objeler, eşyaları incelerken bizden de hikayelerini dinlediler. Buca Belediyesi olarak kırılgan grupları gündelik kent yaşamında öncelemeye, birlikte dirençli bir yaşamı tesis etmek için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz.